Neden be kalbim? Neden? Bunca derdi neden yükledin kendine? Değmez insanlar için neden yordun kendini bu kadar? Onlar yıktıkça sen yapmaya, onlar dağıttıkça sen toparlamaya çalıştın. Yaralarla dolu paramparçasın ama hala güvenecek bir şeyler ararsın. Umut bağlar, inanmaya çalışırsın. Geriye bakıldığında kaybeden hep sen oldun. Peki neden kalbim? Neden? Neye aldandın? Kimlere sarıldın? Ne uğruna yandın? Ne kazandın? Neden be kalbim? Neden? Neden hep zor seçtin sen? Olur olmaz kavgaların içinde yer aldın. Yalanların sonu gelir diye aldandın. Hep bir rüya peşinden koştun. Neyi ya da kimi değiştirebildin? Kimler yola geldi? Hangi acın geçti? Senden başka kim pişman oldu? Kimlerin derdi iyilik oldu? Yollar son buldu, insanlar kayboldu. Emeklerin, uğraşın zay oldu. Söylesene, peki elinde kalan ne oldu? Kendinden başka kimi yorabildin? Bir çiçek açmadan sararıp soldun. Peki neden kalbim? Neden? Ne kazandın? Ne değişti? Ah be kalbim, söyle neden? Sen neden herkesi kendin gibi sandın? Neden hiç akıllanmadın? Neden durmadın? İnsanları kıymet bilir mi sandın? Hep inandın, yarı yolda kaldın.
Bir şeyleri beklemekle geçti ömrümüz. İnsanlar yıktıkça sen yeniden yaptın. Hiç uğruna savaşmaktan bıkmadın. Peki neydi inadın kalbim? Neden hep inandın? Söyle, ne kazandın? Kendini bu kadar güçlü sandın ama hep sen sarsıldın, hep sen düştün. Söyle be kalbim, neden? Ne için uğraştın? Ne kazandın? Hadi söyle bana kalbim, heba olan bunca yıla değdi mi? Etrafına mutluluk saçardın ya, kaldığın şu karanlığa değdi mi? O kıyamadıklarının, yere göğe sığdıramadıkların, onca fedakarlığına değdi mi? Şöyle dön bir bak geriye. O gitmez dediklerinden yanında kimler kaldı? Söyle be kalbim söyle. Yalnızlığınla mutlu musun şimdi? Ne kazandın? Ne değişti? Neden be kalbim? Neden? Neden? Neden?